Tıkır tıkır çalışıyor.
Efendim Tarihin Arka Odası'na devam ediyoruz. Konumuz Sarıkamış. Ee, bazı seyircilerimizden Sarıkamış az bilinen bir olay dediniz diyorlar. Mesela Turan Bey, Sayın Atsaka buna cehalet derlermiş efendim. Efendim dediğim doğru, dediğimde ısmarlıyım, ısrarlıyım. Çünkü Sarıkamış'ı e, doksan bin yüz bin askerin donarak öldüğü bir savaş zannederseniz değildir.
Evet.
Bunu kastettim. Sarıkamış bu değildir. Sarıkamış maalesef Türkiye'de e, daha önce söylediğimiz gibi efendim e, reklam vasıtasıdır.
Evet.
Başka taraf, karşı tarafı kötüleme vasıtasıdır. Geçmişi karalama vasıtasıdır. Ama Sarıkamış bambaşka bir şeydir. Ramazan Bey bunları bize anlatacaklar şimdi. Evet efendim, şimdi Dünya Savaşı'na girdik biz. Birinci Dünya Savaşı'na girdik. bin dokuz yüz on dört Kasım'ında.
Almanların tarafından.
Ee, bundan önce e, Osmanlı hükümetiyle o zamanın sadrazamı Said Halim Paşa ile Alman sefiri Wangenheim arasında bir anlaşma yapıldı. Ee, artık biliniyor anlaşmanın bu maddeleri. O zamanlar vakti yıllarca bilinmedi. Bir anlaşma yapıldı. Almanya'nın safında müttefik olarak Almanya ile savaşa girdik. Fakat şunu da söyleyelim. Ee, Almanya ile bir silahlı ittifak kurmamızdan önce biz e, İngiltere ile veya Fransa ile bir e, ittifak oluşturmak için çok büyük çaba gösterdik. Ama olmadı. Çünkü istemediler. Biraz önce hocanın da söyledikleri gibi efendim. E, çünkü Türkiye zaten paylaşılmıştı. Yani Osmanlı Devleti zaten kağıt üzerinde batıda paylaşılmıştı. Şurası senin, burası benim bir paylaşma yapılmıştı.
Hatta savaş öncesi Die Welt diye bir gazete var ya, Dünya, Almanların.
Değil mi? Evet.
Almanlar.
Orada e, şey böyle pasta gibi harita yayınlayıp şu bölge şu ülkenin, şu bölge şu e, bölgenin diye gayet güzel paylaştırmışlardı.
Evet. Evet. Evet.
Hani iki cümleyle de Rusların etkisine değinmek lazım. Yoksa anlaşılmaz hakikaten konu.
Evet.
Şimdi e, Ruslar bizim için Cihan Harbi'ne girmemizin yegane sebebi Rusya'dır. Dediğiniz o anlaşmalarda gerek Reval Mülakatı diye geçen, gerekse daha sonra şeyde yayınlanan
Evet efendim.
e, Rusya'nın harici nezaretinin belgelerinde ortaya çıkan paylaşmaya göre Rusya İstanbul'u ve İzmit Körfezi'ni almıştı.
Gazetelerde yayın.
Bunu Osmanlılar biliyor, İttihatçılar. Hatta Meşrutiyetin ilanındaki isyan sebebi de Reval mülakatıdır. Yani bu paylaşımdır. Daha sonra çok daha önemli bir sebep var. Ee, biliyorsunuz Rusya Osmanlı toprakları içerisindeki Ortodoksların hamisi durumundaydı. Bu himayeyi Berlin Anlaşması'nda, e, diğer anlaşmalarda, hep uluslararası anlaşmalarda bunlar tanınıyor. Osmanlı Doğu'da Ermenileri hakkında çeşitli ıslahat yapacağı yönde taahhütlerde bulunmuştu. Bu taahhüt için Rusya bastırdı. Devam zaten baskı yapıyordu ama bin dokuz yüz on dört Şubat'ında biz Doğu'da iki ayrı bölge, e, Trabzon, e, evet bu, bu şeye göre iki ayrı bölgeye yabancı müfettiş tayin edilmesini kabul ediyoruz.
Yeniköy Mukavelenamesi imzalanıyor.
Askeri kuvvetler dahil her şey bu yabancı müfettişlerin idaresine veriliyor.
Evet.
Ve e, Rusya bu anlaşmayla Anadolu'da bir Ermenistan'ın temelini attığını ilan ediyor. İşte daha sonra Enver Paşa, bunu ilk defa ben tezimde e, yazdım. E, Rus elçisi e, Giers ve e, askeri ateşe Leontov ile çok sıkı bir pazarlık yapıyor. Diyor ki sizinle on yıl bir saldırmazlık anlaşması yapalım.
Hmm.
Ben diyor bugün bütün Almanları kovacağım. Balkanlarda emrinize üç yüz bin kişilik bir ordu vereceğim. Doğudaki bütün çalışmaları durduracağım. Ama onlar İstanbul'a göz koydukları için, Çarıgrad'a, Rusya
Çargrad diyorlar, evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> göz koydukları için bu anlaşmaya yanaşmadılar. Ve artık Osmanlı için harbe girmek kaçınılmazdı ve çok yerinde bir karardı. Yani zaten şeyin, Said Halim Paşa'nın biz diyor bizim boğazımızı sıkan dönem sadrazamı anlaşmaları e, parçalamak için diyor bu harbe girdik.
Dönemin sadrazamı.
Evet. Çünkü boğacaklardı zaten, boğmuşlardı. Yani
Acaba haberi var mıydı? Harbe girdiğimizde Said Halim Paşa'nın.
şimdi <laughs> şimdi şöyle bir şey var.
Sadrazamın. Yani devlet savaşa giriyor ama ben o zamanın başbakanının hiç bildiğini zannetmiyorum.
O kadar biliyor ki.
Ben şunu şey yaptım yalnız. Şimdi daha sonra bunların isticvapları var biliyorsunuz.
Evet.
Onlar ile orada verdikleri ifadelerle önceki ifadeleri çelişiyor.
Yargılanmalarında.
Hmm.
Yani harpten sonra sorumluluk almamak için haberimiz yoktu diyorlar. Bal gibi de vardı bana göre. Yani çünkü sen anlaşma yapan sensin. Ne zaman ki Almanya, Avusturya ve Rusya arasındaki savaşa müdahil olursa aynı tarihte Osmanlı da savaşa girecek. Evet. Anlaşmanın metni bu. Bunu yazan Said Halim. E, Ruslar Avusturya ile savaşıyorlar. Almanya savaşa girmiş, bu kadar ay geçmiş. E daha yani haber olmasın mı?
Ama Şeyhülislam'ın haberi yok deniliyor.
Sonradan
Şeyle,
Bahriye Nazırı'nın haberi yok deniliyor.
Şeyhülislamlık şimdi
Maliye Nazırı'nın haberi vardır.
Maliye var.
şöyle bir şey var.
Cavit Bey'in haberi vardır. Haberi olmadan zannediyorum olur mu?
İşte dediğim gibi bunların bir kısmı
Bahriye ve Maliye Nazırı'nın yok deniliyor.
Bahriye Nazırı da Cemal Paşa, yani o, o da biliyordur.
haber ol, haber olmayanlar şey, e, Osman Efendi Posta Nazırı ve bir e, Süleyman El-Bostani diye bir daha var.
Hı hı.
O da ne nazır onu hatırlayamadım şimdi.
Evet, bir şey lazım. Bustani Efendi.
Evet, o ikisinin haberi yok. Onlar da istifa ediyorlar zaten. Öbürleri sorumluluk almaktan kaçıyorlar. Çünkü çok zamanlarda farklı şeyler. Dört yıl zaten hani tek bir şeye bakmamanın şeyi bu. Dört yıl arasındaki beyanlarında çok farklı şeyler, beyanlar var. bin dokuz yüz on altı şeyinde İttihat Terakki Kongresi'nde Said Halim aynen bu ifadeyi kullanıyor.
Hmm.
Bizi diyor uluslararası anlaşmalarla boğuyorlardı.
Boğuyorlardı.
Biz diyor bu boğazımızdaki halkayı parçalamak için savaşa girdik diyor. E sonra da haberim yok diyor.
Peki sana bir şey soruyorum. Bu savaşa girerken savaşın kaybedileceğini de biliyorlar.
Evet.
Kafalarında bir harita var mı?
Nereden biliyorsun onu?
Şöyle diyorlar.
Bir de o hareketlerinde.
Har harita değil de yok.
Nereden biliyorsun? Hiçbir savaşa kaybedilmek için girilmez Erhan.
Var.
Nerede?
Ya o savaş Almanya'nın kazanma ihtimali yok yani biliniyor.
Nereden biliyorsun ama?
Ya o belli bir şey yani, yani Abdülhamit'ten beri bellidir. Abdülhamit ne diyor? İngiltere'nin yanında olmadığı hiçbir savaş kazanılmaz diyor. Yani şey o Abdülhamit'in mesela kanaati. Ki şeyin işin doğrusu o yani şimdi günümüz
Ama buna rağmen mesela Enver Paşa'da inanılmaz büyük bir idealizm var ya da bazıları hayalperestlik diyor ama
tabii.
Şimdi onu şöyle bir izahı var, affedersiniz. Ee, Enver Paşa ve Talat Paşa ile aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki biz şimdi e, harbe girmediğimiz zaman böyle bir şansımız yok zaten. Harbe girme diye bir şansınız yok.
evet.
Çünkü tarafsızlık çok güçlü bir devletin işidir. Zaten e, seni parçalayacaklar.
Seni parçalayacaklar.
Bir de maliyen iflas etmiş. Üç aydır devlet memurlarına para veremiyorsun.
Doğru. Şey var ya, o Murat'ta bir belge vardı. O parayı kim
Getirdim onu.
Evet.
verirse onun yanında girir diyor.
Ha.
Şimdi efendim bu yedi sekiz ay önce bir programda bunları göstermiştik. Şimdi gene gösterelim. Tam sırasıdır.
İyi, ben o zaman cümlemi sonra tamamlayayım.
Evet, şey, biraz sonra şey yapalım. Çok çok detaya giriyoruz.
Tamam.
Efendim, ee, bir e, haber geldi ama tam detayını bilmiyorum. E, arkadaşlar şeye girecekler mi acaba? Haber merkezi. E, Seferberlik e, Tetkik Kurulu'nda yeni bir arama yapılıyormuş.
Hmm.
Haber gelecek mi Yavuz?
Devam edelim.
Siz mi haber vereceksiniz?
Evet, haber verecekler bize.
Evet. Evet efendim.
Aşağıda geçiyor.
Evet.
Alttan yazı geçiyor.
Evet, belki e, yeniden haber göreceğiz dediler. Şimdi efendim, bin dokuz yüz on üç yılında e, Sadrazam Mahmut Şevket Paşa'dır. Daha sonra bir suikaste kurban gider. Mahmut Şevket Paşa'dır ve İttihat Terakki Partisi e, iktidara hakim olmak üzere, yani memleketin kaderine hakim olmak üzeredir. E, tam hakimiyeti malum Mahmut Şevket Paşa'nın e, suikaste kurban gitmesinden sonra Meydana gelir. E, o arada Mahmut Şevket Paşa çok tecrübeli bir asker. Sert bir asker.
Alman tarzında yetişmiş.
E, Prusya tarzı, Almanya Prusya tarzında yetişmiş sert bir asker. Fakat e, dünyayı takip eden, lisan bilen, tercümeler yapan, yabancı dillerde kitap yazan bir asker. Ve bir şeyin farkında. E, dünya bir savaşa doğru sürükleniyor. Ve bizim e, bir taraf olmamız, yani